Benim sevdiğim bir abi ama epidemide gidemiyorum, göremiyorum. Bir ziyaret edeceğim yaşarsa bayram sonu.
Şimdi seksen yaşında seksen yaşında var mısın?
Fazla.
Ya şey yetmiş beş yaşında.
Sen sen kaç yaşında?
Ben mi? Ben yetmiş beşim.
Maşallah. Yaşanın da Kırıkkale'nin en eski adamı sen.
Şimdi benden yaşlı işte Maden Nisan var, o da beslemiyor.
He sen bir de Maden Nisan dede var.
Kimler vardı Kırıkkale'de?
Yavaş.
Vay baba. Kimler vardı, kimler vardı?
Telefonun ver baba.
Hepsi yalan oldu kardeş. Hepsi yalan oldu.
Bu kardeşim canlı yayından satıyor ya. Şimdi şey yapıyor. E, reklamla yap, satıyor yani. Yoksa bu adam senin kuşunu ne bilecek değil mi?
Ama Akker dayı çok yani çok tanıyan var değil mi dayı?
Yani
Ben, ben sana şöyle söyleyeyim. Ben seni çok kişiye sordum. Yaşar'ın en eski adamlarından biri.
herkes,
En iyi kuş.
En eski değil, en eskisi.
En eskisi.
herkes benden benden kuşumu koydular kardeşim.
Bir Necati dayı vardı, Musa dayı vardı.
Çala çala şerefsizler. Altı sefer, altı sefer kuşumu çaldılar buradan yirmi senede.
Çok da kuşun çalındı değil mi dayı? Şuna bak ya. Selamun aleyküm. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Neredeyik? Yaşar. Hasan abi aleyküm selam. Hoş geldin. Allah razı olsun. Emre Baş burada.
İyi günler, hayırlı iftarlar.
<laughs> Emre abi. Akker dayımın yanındayız. Akker Hüseyin derler değil mi dayı sana?
Hı hı.
Akker Hüseyin. Aleyküm selam Taner abi. Şöyle ufaktan bir kuşları göstereyim. Dayı hepsi bunların bir soyu, doğru mu?
Dumanlar bir soy, öbürleri bir. Bak bir tane çikolata var ayrı olarak.
İçlerinde bir tek çikolata farklı.
Tek bir çikolata var ayrı olarak.
Ee, bir dumanlar bir, bozbenekler bir, doğru mu?
Bu. He, onlar bir, onlar da bir. Gökleri de dumanlardan.
Gökler de dumanlardan çıkma.
He, dört tane, beş tane gök
Şöyle çekebileyim, şöyle bir çekeyim de. Abiler şöyle söyleyeyim. Yaşar'ın en eski adamı ve en eski kuşları. Bir kuşlar renginden e, şeylerinden falan anlarsınız. Çoğu uçmuş oynamış kuşlar. Kümesin komplesini alıyorum. Bakın bozbeneklerin ataları. Aleykümselam Murat abi geldi. Bozbeneklerin ataları bu kuşlar. Bozlar mozlar öyle. Dumanlar falan bir takım. Bunlar hepsi iki kanlı evet, kuşlar. Gel Akker dayı. Erkan abi aleykümselam hoş geldin. Bu kuşlar bir daha ele avuca geçmez öyle söyleyeyim. Komplesini alıyoruz. Bakın şu kuş da uçup oynayan bir kuş. Harun abi hoş geldin Harun abi. Dayı burada uçup oynattım. Biraz önceki gökbenekli nerede dayı? Onu bana bir göster. Aa şu kuş.
Ha şu.
Şu şu şu.
Yok ben hep bir
Eke bir hayvan. Komutanım hoş geldin. Şey Ömer abi hoş geldin.
şunu var.
Eke bir hayvan, çok güzel metrajları var. Yani sabahtan beri.
Şunu mu diyorsun, şunu mu diyorsun?
Ha o gok.
Demek ki demek ki kakam, demek ki kakam buydu.
Daha deminki gok. Cem, Cem abim hoş geldin. Adam seksen beş yaşında. Şu adamın güzelliğine bakın ya. Vallahi var ya.
Başkan kaldırma şimdi bakar uçarlar.
Kaldırma başkan. Bir daha, bir daha kalktı ya.
Bu da onun kardeşi bak.
O da onun kardeşi mi?
He, onun kardeşi.
Eke bu kuşlar ha. Uçurun da bir kuş görün abi. Maşallah.
Bu da onun kardeşi.
Uçurun da bir kuş görün. Bunların hepsi eke kuşlar. Bunların hepsi eke değil mi?
Hüseyin dayı hepsi eke.
Yani iki üç tanesi hariç hepsi yaşından fazla.
Yaşından fazla hepsi.
He.
Yani işte eke dediğin kanat değiştirmiş değil.
Zaten aralarında bir iki tane yavru var.
Bak.
Boz ben tabi, tabi anaç kuşlar.
Tabii yani eke derken kanat değiştirmiş
Eke derken biz anaç kuşlar diyoruz ya.
Tabii tabii.
değil. Bir yaş.
Hepsi yavru yumurta görmüş kuş ya.
Hepsi yavru yumurta görmüş anaç kuşlar. Abi görüşürüz, sağ olasın. Yani ya sen kaç yaşındasın Emre abi?
Ben kırk yaşındayım.
kırk yaşındasın. Gen babayın
Babamın babamın çok eski arkadaşı yani. Biz kırk yıldır buradan kuş alırız, şey yaparız yani. Başkan başkan diyor zaten, biz Akker dayı demiyor bize.
öyle mi?
Tabii canım.
Akker dayım Allah razı olsun. Biri demiş ki sonra senden şikayetim var. Sabah onda kuş aldım hala havada inmiyor. <laughs> Kırçılı bastıramaz zaten, ben sana demedim mi? Cem abi.
Şimdi ben zaten her adama da şey olmam.
Şöyle bir anlat yani Akker dayı şimdi biraz yaşından dolayı şey ama şöyle kuşlardan
Ulan bizim boz erkek var lan, nerede lan?
Bak Ak Akker dayım tam de elli üçten bu yana kuş besleyen bir adam.
o içeride herhalde Akker dayı. bin dokuz yüz elli üçten beri.
Tabii.
Aynen.
Diyorum ya babamın ta çocukluğundan kuşçu. Bak şu boz beneklilerden bize hep erkeğini verirdi.
Abi bir şey
Dişi vermez yani.
dişi vermezdi, hep erkeğini verdi.
Akker dayın ben bir er Tabii ben bir erkeğini hatta şey dişisini yakaladım.
Şimdi biz kumesi komple alıyoruz. Bakın hepsi uçup oynayan kuşlar.
Çatıya sakladım biliyor musun?
Yavaş. Evet.
Babam da ille vereceğim dedi. Ben de geri vermem dedim.
Peki.
Kuşları çalındı. Geri bizden götürdü yani.
Hani geri nesline devam etti.
Tabii ondan diyorum.
Ya bir şey söyledin Emre abi. La şu gökbenekliği hastayım zaten var ya şu eke kuşa.
Bunu nasıl verdi? Ben de onu şey yapamıyorum işte yani.
<laughs> Normalde kumesi aldık. Emre abi bir şey söyleyeceğim sana. Biraz önce bir şey söyledin. Bir Türkiye Akker dayıyı tanır dedin.
Evet.
Ankaralılar özellikle, İstanbullular özellikle Akker dayı çok zaten tanımıyorsa bakın avuç avuç da yumurta atıyor vallahi şuraya.
Tanımıyorsa kuşçu değerler. Ankaralar, İstanbullar bunu tanımıyorsa yani Akker dayım bugünün kuşçu değil.
Tanımıyorsa da kuşçu değil diyor Akker dayı.
Bir de artı biz her adama şey olmam ben yani. Akker dayıma ben sana onun için dedim.
Aynen. Aynen.
Bozların babası bu.
Bozların atası bu mu abi? Boz mu?
He, hepsinin
Alan. Ah
Zaten birini buna
babası bu.
ah ah ah.
vereceğim diye ya.
Kimin babası, kimin dedesi?
Maşallah maşallah. Bin maşallah. Bin maşallah. Goga bakın goga anaç anaç. Şu kuşlar bir insin rahat rahat bırak abi, şu kuşlar bir insin.
Bozların.
Gelin abi şu kuşlar bir insin gel.
Sayaydın lan, saydın mı?
Gel gel halledeceğiz.
Ya saymadım ben. Ben niye sayacağım? Biriniz alıyorsunuz, biriniz satıyorsunuz.
Gel abi gel abi gel.
Beni arada
Sıcak biraz şöyle sohbet edelim.
sıcakta durduruyorsunuz beni.
Hüseyin dayı gel kuş iner gel sen gel.
Hüseyin dayı.
Aynen Harun abi. Pazarın oradayım Harun abi. Şimdi çıkacağım birazdan. Ee, Hüseyin dayı en eski sensin. Ee, birçok kişi de kapına geldi doğru mu? Yani çok kişilere kuş verdin mi?
Vallahi
İstanbul, Ankara.
ben Kırşehir'e kuş verdim, Konya'ya verdim. Efendime söyleyeyim, Kütahya'ya verdim. Ee, Ankara'ya çok verdim.
Ankara'ya ben belki yanılmasın beş yüzüne kuş vermişim ilerlerde.
beş yüz sene ilerleyenler ama çok eskilerden bu yani.
He.
Ta beslediğinden bu tarafa da kadar.
Evet, mesela emek, emeklilikten sonra ben seksen dokuzda emekli oldum. Ondan sonra ben Ankara'ya belki dört yüz beş yüz kuş vermişimdir.
Ya sen
Muzevver abigil falan aldı değil mi bizi?
Çok, çok, çok.
seni de tanıyanlar var. Ankara'da, İstanbul'da her tarafından tanıyanlar var değil mi?
Çok, çok.
Bu kuşların en büyük özelliği ne Hüseyin abi?
Beni, sen Adil'i tanıyor musun? Adil Kayabaşı.
Evet, iyi tanırım Adil abi.
Tamam, sen beni ona sor. Beni ona sor. O Etvay'da ayakkabıcıydı.
Bak Acemi Kuşçu abim diyor ki bir kuşu bende yumurtada yatıyorlar diyor. Polis bir abimiz var Ankara'da. İsmi Acemi Kuşçu da şey normal ismini bilmiyorum. Acemi Kuşçu diye biliyor. Yasin diye hatırlıyorum yanılmıyorsam.
Buralı mı?
Yok, Ankara'da görev yapıyor. Bir kuşu da bende diyor.
Başkan kuşun biri kalktı mıydı?
Damızlık yumurtada yatıyor diyor.
Ee.
Başkanın kuşu da bakın eke, hayvan, eke bir hayvan. Vallahi kuşlar rahatsız etmek. Şimdi orada şey olmasınlar, ürkmesinler diye.
Ye, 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 ye.
Namussuz. Yürü lan. Demek. İçlerinde uçan hayvan da var. Ekeliğine kanat kuyruk anaç uçan hayvanlar var. Doğru mu? Damızlık hayvanlar var.
Tabii, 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 tabii.
Uçmamış hayvan var mı amca?
Uçmamış on tane çıkar ya. Hiç uçmamış.
on tane uçmamış hayvan var.
He.
Tamam, biz on, aynı soylar ama değil mi? Hiç kırılmamış kuşlar.
Hiç, hiç vallahi yok. Bir çikolata var diyorum ya.
Bir tane yabancı çikolata var. Onu da açık açık söylüyor zaten.
He. Dakika vereceğim bir tane çikolata var. Beğenmiyorsan onu da buna verir.
<laughs> Babama, babamdan bahsediyor. Babama mı verecek? Babam kuş beslemez.
Emre'ye ver, babana ver, kime verirsen ver. Arkadaş iyi bir kuş diye geldi vallahi bana bak. Sevdiğim bir çocuk getirdi.
Sen sen ama bu kuş dumanla bozverekli hariçlerinde hiç kesinlikle yabancı kuş katmadın.
Noktadan geldi. Hayır, hayır, hayır. Benim göklerimle dumanlar bir, bozlar da bir.
Tamam. Bozlarda bir.
He.
Yani üç kan mı var, iki kan mı?
İki, iki, iki.
İki kan var. Anladım amca. Şöyle kuş indi herhalde, fazla rahatsız etmeden. Fazla rahatsız etmeden şu sarı uçuyor mu?
Sarı arı gibi çok sever yapar.
Ha, sarı dışı uçuyor bakın. Anaç anaç. üç yaşında bir hayvan bakın.
Çok sever yapar o.
Uçumu falan. Kaç tane çıkartıyor?
Işığı kısa da bayağı yapar, on beş yirmi yapar öyle bırak.
Murat gelsene. yirmi yirminin üstünde çalışıyor diyor hayvan. Biraz da kuşçu şöyle göstereyim abi. Akker dayım çok eski bir kuşçu gerçekten. Güzel de hayvanlara hizmet ediyor. Bozları, boz beneklere bakın. Ataları, yedi cetleri burada. Hepsini alacağım. Kümeste hiçbir şey bırakmayacağım. Şöyle bir sıcak şu kuş insin biraz hemen. Allah nasip ederse sarıyı da ufaktan ufaktan bir görün.
Hadi oğlum gölgede dur haydi. Seni çağırıyor. Gevezelik.
Dalga geçiyor he. Gevezelik yapıyor.
on beş yirmi metre yirmi tane falan çıkartıyor sarı, doğru mu dayı?
Bak nasıl gidiyor bak.
Allah'a gitti mi?
Ya gitti.
Şeyden, güneşten dışarı çıkamıyor ki.
O şu kupağın kumesinin boyunca gelir o sarı.
Yani çok yakına geliyor.
He, bir metreden iki metreden hep öyle alır yani.
Sarıların, sarılar da bozlardan çıkma mı?
Dumanından çıkmaz bu sarı.
Dumanlıdan çıkma.
E oğlum.
Bir beş T L versene.
Neyi?
beş T L.
Bakın sarıya da abi. Şöyle.
Ne diyorsun oğlum?
Emre abim sağ olsun gene.
Beni yoruyor ha. Vallahi yoruyor.
<laughs>
Böbreklerim ağrıyor. Ben bu yatacağım.
Emre abi gerçekten şöyle Allah rızası için, Allah razı olsun Musa amcam hoş geldin.
Kaç kurban?
Bakın şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, Allah nasip ederse şimdi babamla orada sohbet ediyorlar. Emre abiye bunları soracağım. Yaşayan Akker dayının bir Ankara peşinde, doğru mu abi?
Evet.
Bir Ankara bu adamın peşinde.
Bunlar kuş almak da çok zordur.
Bu ha.
Ben senin için araya girdim.
Aynen gene bana vermiyordu.
Bir daha girmeyeceğim dedim de.
Buraya kaçıncı gelişimiz abi?
Bu üçüncü mü oldu? Dört mü oldu?
Üçüncü, dört mü oldu? Biz üç kere dört kere geldik bu kapıya. Akker dayıdan bir tane kuş alamadık. Ama sağ olsun işi gücü rast gelsin. Emre abim dedi ki Soner dedi, bugün bu kuşları alırsan alırsın dedi. Yani biraz adam yaşından dolayı komple verecek dedi. Komplesini verirsen alacak dedi. Yoksa dedi gene içinden bir tane iki tane koysan bu adam gene dayanamaz. Şimdi biz ne yapıyoruz? Kumesi komple dırmığıyla kazıyor. Allah nasip ederse Analaş, anaçlara, ekelere, yavrulara zaten üç tane yavru var diyor.
Benim burada da girdi yayına.
Yumurtaları da atıyor. Yavru almıyor artık çoğalmasın diye. Çoğunu da zaten uçurmuş oynatmış gel.
Benim burada da girdi yayına.
Kaç yaşında adam baksana abi. Şuna bir bak. Hepsi emek. Ama iki nesil kuş. Dumanlar ve bozlar. Göklerle dumanlılar bir. Göklerle dumanlılar bir. Bozlar bir nesil abi.
Doyurmasın lan.
Yok fazla yem atma da doyurma amca. Bunlar akşam tezgaha çıkacak. Akşam akşam. Sadece bu kuşları çıkartacağız. Dediğim gibi işlerinde sadece bir tane e, çikolata perçem bunlardan değil dedi. Onu da zaten bir getirdi dedi. İster al ister alma dedi. Kime verirsen ver ama benim kuşlarımla hiç alakası yok o kuşların dedi.
Ye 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 ye.
Eke bir kuş seyretmek isteyen abilerim ekeliğine bir Ankara adamın peşinde gerçekten. Bir Ankara, İstanbul bu adamın peşinde. Geçenlerde gene dedi. Bakın şu gökbenek perçemli erkek.
Ye ye ye.
Ankara'dan geldiler dedi değil mi Emre abi?
Evet.
Ankara'dan geldiler vermedim dedi.
Vermedi ya. Bu, bu huylanınca vermez.
Yani Ankara'dan huylanınca inmiş mi?
Sarı sarı dişiymiş bak. Sarı dişinin biri perçemli dişi yani.
Ha de orada.
Sarı dişi perçemli dişi. O perçemli dişi de güzel.
Arap yanar döner dişi var mı? Arap yanar döner dişi yok. Ee, çikolata takka perçem bir dişi var. Ama bu Akker dayımın, Akker Hüseyin'in e, kendi kuşlarından değil. Doğru mu abi?
Evet.
Kendi kuşlarından alakası yok. Yani adam şeffaf bir şekilde. Bozlar ve dumanlı. Boz benekler, boz dumanlılar, boz dumanlı benekliler. Ondan sonra gök benekler. Üç kuş yani.
Ama o çikolata da iyi bir yani kişi getirdi diyor.
İki, iki nesil var.
Boş kuşu Akker dayıma getirmezler.
Değil mi?
Çünkü Akker dayının yılların kuşusu.
Doğru diyorum valla. Aynen.
O kuş iyidir. Eğer illa boz dumanlı Arap çikolata istiyorsa o arkadaşa ver, memnun kalır yani. Atımlı metrajlı diye gelmiş o kuş.
İnşallah. Abi şu ekelere bakın ya. Yatan hayvanlar. Vallahi şu yatan hayvanlara bakın ya. Maşallah. Abi boz benekli, boz dumanlı benekli erkek var. Yani erkeğin şey yavrusu bakın daha habire de içeriden kuş çıkartıyor.
Şu boz dumanlı benekliye bakın ya bir tane. Şu kuşa bakın bir abi. Geneli böyle zaten. Geneli böyle. Dedeleri de şu boz. De, dedeleri şu boz değil mi bozların?
En büyükleri.
En büyükleri o dedeleri.
Kiminin dedesi, kiminin babası.
Maşallah. Abi buranın hepsini hepsini alıyor. Hepsini.
Zaten yok kırk bire kırk iki.
Tamam, kırk bir tane kuş.
Yoksa ben bir daha da kimseye aracı olmayacağım diyor. O kadar yeminler ettim. Senin oğlanı kıramadığımdan şimdi bulamadım diyor.
Allah razı olsun. Allah razı olsun Emre abi. Vallahi işin gücün rast gelsin.
Ben de sana diyorum hep bir halay çeker.
Şimdi
Ya Kızılırmak'tan
Bir daha mı
artık şöyle bakın Emre
bir
evlenecek?
abi, şunu da şunu da söyleyeyim.
dernek çeker.
Ben sabah seni aradım biliyorsun, telefonun kapalıydı. Ben o gün yani sabahtan beri buralardayım. Gitmediğimiz yer, çalmadığımız kapı kalmadı. Bülent abi aleykümselam. Allah razı olsun. Gitmediğimiz, çalmadığımız kapı kalmadı. Vallahi billahi hayal anlatıyorlar. Kur'an çarpsın hayal anlatıyorlar. Kuş dinle.
Hayaldi gerçek oldu diyor.
Bak aynen. Vallahi bak abiler şöyle söyleyeyim size. Bakın yetmiş beş seksen yaşındaki bir adam Akker dayı, bir Ankara, bir İstanbul bu adamı tanıyor. Kolay kolay kimseye kuş hiç ki vermiyor yani. Vermez bırak, hiç vermiyor. Zamanla çok kuş satmış. Doğru mu?
Evet, çok da çaldırdı, kimseye de güvenmez.
Çok da çaldırdı, kimseye de güvenmiyor.
Hatta ben senin yanında babam olmasaydı seni de getirmeyecektim yani.
Değil mi? Yani özellikle söyledi. Yabancı adamla gelme Soner dedi. Kapıya kimseyi koymuyor dedi. Şöyle söyleyeyim, sabahtan beri geziyoruz. Kapı kapı geziyoruz. Bakın dün gezdim, bugün gezdim. Babam da var burada. Babam da şahit. Yani yanımdan ayrılmıyor biliyorsunuz. Vallahi billahi çer çöp kuşlar var millette. Bak gerçekten masada anlatıyorlar, çer çöp kuşlar var.
Şu işine.
Abi e, hiç kimse kuşlara bakmasın. kırk elli metre gidecek, yirmi tane yirmi iki tane yapacak. O kuş iki yüz milyona satıyorlarmış.
Evet. Var mı öyle kuş? Ben de alayım ya. Ben de o zaman boşa besliyorum.
Abi beş milyar almayan şerefsiz namus.
Benim dört tane damızlığım var benim.
Bak kırk elli metre oynuyor dedikleri kuşları seyrettik hep.
Abi ya, evet.
Seyrediyoruz da. Abi bu işler biraz şey. Gördünüz abi kaç senenin neme meşhur Akgerdan'ın kuşlarını alıyoruz. kırk bir kırk iki tane kuş. kırkıncı kuşu tezgaha atarsam şerefsiz namuslum. kırkıncı kuş yok. Çünkü çıkan kuşların hepsi de boz, boz dumanlı, e, dumanlı kirli, dumanlı. Aynı zaten gökbenekliler bir de. Dumanlarla gökbenekliler bir, bozlar da bir abi, atlarından binde bir sarı geliyor dumanların dedi değil mi?
Evet.
Doğru mu? Öyle dedi.
Yani.
Sarılar var. Onun harici kuş çıkmayacak abi. Başka da kuş yok. Akşam tezgahımızda bunlar olacak. Nacizane size şunları söyleyeyim. Akker dayımın şimdi kuşları indirmeye çalışıyor. Anaç kuşlar hepsi kalktı. Şöyle göstereyim. Yani şuradan hep anaç kuşlar hep geneli. Kaldırdı, şu kuşları indirsin.
Bak şu dumanlı dişi de çok güzel.
Hangi dumanlı dişi? Biraz önceki duman dişi mi?
Bak şu. Şu dün mesela ama şu şu.
Çöken. Ha, o gökbenekli.
Bu, bu gökbenekli. He.
Sen dumanlı dişiyi dün seyrettin. Ne yaptı abi?
Dün dumanlı dişi dün an iyiydi.
Dün hatta on yedi on sekiz tane aldı.
Kaç tane çıkarttı?
Bir dumanlı dişi, bir de dumanlı erkek seyrettim de.
Evet.
Dumanlı erkeğin hatta sana diyecektim. Şimdi diyeyim mi yani de demeyeyim mi?
<laughs>
<laughs> Kuyruğunun birinin tek bir tanesi arası açıktı. O kuşu kendine ayır diyeyim diyordum. Kuşu seçemiyorum çünkü hepsi aynı olduğu için.
He, aynen.
Şöyle bakıyorum sana şu diye diyemiyorum da.
Anladım anladım. Sen bir tane eksikliği var.
O kuşun kuyruğunun arasında bir tanesi eksikliği var.
Tamam, o kuşun da nişanesini öğrenmiş olduk. Aynen öyle Bülent abi. Aynen, kimse kutuda kuş anlatmasın. Abi adam senelerin emeğe, emeğe, senelerin kuşçusu. Kaç yaşına gelmiş hala kuşlardan vazgeçmemiş değil. Bakın kuşlarını alıyorum. kırk bir, kırk iki tane kuşun hepsini alıyorum. Kumesin hepsini alıyorum. Şöyle söyleyeyim. Bir Ankara dediğim gibi bir İstanbul bu çok kapıdan kuş hali. Hala geldiler, hala kuş vermedi.
Dayıya yıllardır daha gelirler bize.
Ankara'dan yıllardır yıllardır değil mi?
Dayıya tabi babam gelip misafir. <laughs> Babam gelip misafir ettiler.
Yıllardır. Bunun seninle derdi ne Emre abi?
Ne diyorsun lan? Çöpçüsü bile benden takılmak istiyor. Hepinizi kurtaracağım bu hayattan. Parayı bulayım da.
Çöpçü diyor ki beni kurtar bu hayattan diyor. <laughs> Emre abi baba, baban kaç yaşında?
Hepinizi kurtaracağım. Ne yapsam? Aday mı olsam? Babam altmış, yetmiş yaşında, elli kilo.
elli ikili. Babanla aynı. İsmail İsmail Adaner abi aleykümselam. elli ikili. Babanla aynı ahbaplar arkadaşlar, doğru mu?
Tabii canım, yıllardır kadeh arkadaş.
Şimdi sen de şimdi sen de bir açıkla açıklığa kavuştur. Sen de açık açık, açık konuş da. Sen de babandan gelen kuşları besliyorsun, doğru mu?
Ne diyorsun? Tabii canım, ne, ne demek bizim bey, benim sana verdiğim dumanlı benekli erkek, Akker dayımdan bu dumanlardan aldığım erkeğin oğlu.
Yani şu evet. Ha gene senin dumanlar Akker dayının kuşlara karışıyor.
Tabii, tabii bir taraf şey.
Anladım. Tamam. Tamam.
Yani Akker dayımın kuşları çalınca bende kaldı. Ona da bir yem verdim. Hatta bir duman boz dişiyle verdiydim değil mi başkan sana?
Yasin abi aleykümselam, hoş geldin.
Kuşlar çalındığında boz benekli dişiyle şeyi verdiydim. Hani yakaladım da sakladıydım ya, sen bize hep erkek veriyordun.
Sakat erkeği mi diyor?
He, sakat erkeğiyle kalp krizi geçirip ölen erkek var ya.
He he.
Bize hiç dişi vermezdi. Yedi erkek verdi, dişi vermedi. Ben de o zaman ortaokul çağlarında mıydım? Liseye birde miydim?
O da sakatın yuva işiydi.
Sarı girdi. Bak.
Ee, kuşu yakaladım. Çatıya sakladım. O zaman çocukluk var ya. Sakladım kuşu, vermedim. Babama da dedim ben bir kuş tuttum ya, yalnız vermeyeceğim. Oğlum kimin?
O da Akker dayımınmış.
Ben biliyorum zaten, kuşlarını bilirim.
Eşi de bunlar da uç, uç, uçar vaziyette oynuyor.
Ee, eşi de erkeğini veriyor, dişisini vermiyor.
Ha sen de dişiyi yakaladın.
Damızlık tutmasın diye. Ben de dişi yedi tane erkek verdi. Bize çok kuş verdi Allah razı olsun. <laughs> Yalnız dişi vermiyor damızlığı tutmasın diye. Ben de kuşu tuttum, çatıya sakladım. Babama da iki gün sonra söyledim. Akker dayın kuşu kaybeder söylemez. Hani damızlığı tutmasın, elden çıkarsınlar diye.
He damızlığı tutmasınlar, çıkarsınlar diye.
Buraya gelen Ankaralar işte Dedogile Medogile çoluk çocuk satsın gitsin diye.
Aleykümselam Sedat Yücel abi.
Ben satar mıyım, ben biliyorum. Bir de iki gün sonra iki tek atarken rakı içerken babama demiş kafanın şeyliğine. Babam da demiş böyle böyle Emre bir kuş tutmuş ya, yalnız vermem diyor demiş. O da ne? Boğaz işi tamam sizde dursun kuş benim demiş. O zaman önce daha söylemiyor bile.
Maşallah.
Elden çıkarsınlar diye. Kuşları çalınca tabii geri getirdik, kuşlarını verdik yani. Dişi de erkekli damızlı oldu.
Dayı ve Akker dayı verdiğin yerlerde kuşların dereceleri oldu değil mi?
Tabii canım. Konya'da bir Celal hocamız var Ereğli'de.
Konya Ereğli'de Celal Hoca, evet.
iki bin yedide beş bin liralık kuş verdim bu adama. beş milyarlık.
beş milyarlık iki bin yedide kuş verdin.
He.
Evet.
Zaten bir sefer kuş sattım, o adama sattım. Her gün sabahının telefon eder öğretmen.
Öğretmen.
Şimdiki bahsettiği kuşun bir gök yavrusu var. Yalnız yavrusu dediğim iki üç yaşında kuş. Yalnız o kuşun yavrusu.
Evet.
Bir gün sabahının yine te- ev telefonu var o zaman. Bir de baktım Celal Hoca. Hoca ne diyorsun? Hüseyin abi dedi, gök erkeği veriyorsan geleceğim, vermiyorsan bir daha gelmeyeceğim dedi. Ulan hoca ona parayı çok isterim dedim. Ne istiyorsan vereceğim. Hep de dolardan, şey markına, o zaman mark var.
O zaman mark vardı aynen.
E, Mark çok meşhur.
Hoca dedim bir iki yüz elli vereceğim dedim. Tamam geliyorum dedi. Sabahın altıda adam çıktı geldi ha. Gali yanına bir de yavru verdim. Boz kuyruk bir yavru vardı. Sattı kuşları. Şimdi yine besliyormuş da.
Aleykümselam Murat abim hoş geldin. Varol abim aleykümselam hoş geldin.
Şimdi yine besliyormuş. Sen Celal Hoca'yı bilmiyor musun Emre?
Genelde kat şöyle söyleyeyim bak şöyle söyleyeyim Akker dayı kaç takla kullanıyorlar?
Sen şuraya otur.
Metrajları nedir? Uzun gideni var mı? Kısa gideni var mı? Standart bir oyunlarına bir
Abi on metreden al vallahi bak şimdi duman alırsa bak otuz kırk metre bir şey kalır.
otuz kırk metre fişekleri var dumanının. Ha şu uçan dumanının.
He, şimdi alırsa bak.
Dünkü kuş bu değil ama başkanım.
O, o değil.
Ben biliyorum kuşu işaretle Soner'e dedim. Ben onu dün işaretledim.
Hı.
Bu dışarıda kaldı. Bu da o da. İkisi de dışarıda kaldı vallahi.
Nasıl bilmiş miyim Soner? Kuşu işaretledim.
İkisi de dışarıda kaldı.
Sen adamsın Emre abi. otuz kırk metre oynuyor. Kaç dönüyorlar takla fişekte?
Dört, beş.
beş.
Millet gibi yirmi otuz değil diyemez. Yalanı beceremiyor.
Ya aman yalanla ne işim var Allah'ın sözü sen Emre ya.
Çünkü adam şeffaf konuşuyor abi. Bu yaştan sonra kendime mi söyledim?
E götürünce bir şey yapmazsa ne olacak?
İşte ben onu diyorum yani.
Değil mi? Ya duydunuz mu abi bak ne dedi ki? Ya söylerim dedi dediğimi yapmazsa ne olacak diyor. Gördünüz mü?
Yüz lira için kendime mi söydüreyim?
Ya.
Evet.
Allah Allah.
Ben niye buraya getirdim? Onun için getirdim.
Vallahi ben yüz, yüz, yüz lira, beş yüz lira bin lira için ben kendime söydürmem. Niye söydüreyim ben ya?
Tabii canım.
Doğru diyorsun dayı.
Parası ne ya? Parası batsın ya. Ha yokluğu da koy topa da başka mesele.
Tabii.
Allah razı olsun Hasan amcam, ellerinden öperim.
O olmayınca da bir şey olmuyor.
Şimdi Akker dayı e, peki bu kuşların altından hatalı kuş çıkıyor mu? Onu da bir de söyler misin?
Ya illaki çıkar kardeşim.
Ha şeffaf olalım abi.
Ha illaki çıkar.
Ya kardeş kardeşi tutmuyor ya. Biz abimle bir oluyor mesela. Birimiz olur, birimiz zayıf.
Değil mi?
Değil mi?
Ya mesela hatalı derken mesela ne gibi? Boş inme gibi mi yoksa sağa sola atma mı? Çok sıkı mı? Ne onlar hataları?
Şimdi bunlar da benim gördüğüm, atıyorum mesela yirmi tane yavru büyüttüm. üç dört tanesi kanat açar.
Kanat eller.
He.
Yani yirmi yavrudan üç yavrusu kanat eller.
üç tane dört tane açabilir bak. Kapatıyor da.
E, geride kapatıyor ama.
Kapatıyor da. Ha, kapatmayanı yok mu? O da var.
O da var.
O da var.
Anladım. Ama boş inme falan öyle taklasız maklasız.
<clears throat> Yok öyle boş inmezler. İlla ki taklalı inerler.
İlla ki taklanır. Abi adam şeffaf bir şekilde malını söylüyor. yirmi yavrudan üç tanesi, dört tanesi kanat açar. Kapatan doluyor, kapatmayan doluyor. Adam açık açık konuşuyor. Tabii emek istiyor. Senelerin emeği değil mi amca? bin dokuz yüz doksan sekizde ben sana şimdi buraya gelmeden bir namını duydum.
Tabii canım.
doksan sekizde bir kuş vermişsin. Ee, Niğde tarafına.
Başkan
Doğrudur.
Doks-
Kütahyalılar kimidi? Bak babamın ananı misafir olduğumuz gittiğimiz
Hakan'dır. Kim olacak?
Kuşlarına bilezik boncuk takar mı diyor abi.
Postacı, postacı olan vardı ya Hakan.
Sorar mısın demişler ama.
Şimdi Antalya'da.
O Konya'daydı.
Bilezik takar mısın kuşlarına Akker dayı?
Konya'da, Kütahya, Kütahya'da mıydı abi?
Bir dakika. Koçum oğlan Nevşehirliydi.
He.
Niğde'de çalışıyordu. Ama şimdi Antalya'da.
Abi Kütahyalı ihtiyarlar vardı ya bir ya.
Sen Hasan Ağa'gil diyorsun.
Hasan Ağa gibi diyorum. He,
Evet.
He.
babamla gittiğimiz.
Ama sen doksan sekizde bir kuş vermişsin Niğde Aksaray tarafına.
Doğrudur, vermişimdir.
Ee, kuş gerçekten çok büyük oynamış. Oynayanlar kuşun yani çok samimi olduğumun abimin dedesi. Bana döndü. Biz muhabbet ederken senin ismini kullandı. Ben de Emre abiye sordum.
Acaba, acaba kim ki ya?
Böyle böyle sizde biri varmış diye. Dedesinin adını sormadım ama kendinin ismi Kenan.
Kendini ne bilsin la, bu çoluk çocuğu bilmez ya.
Dedesin he, kendini bilmez tabii canım. Bir de şey soruyorlar Akker dayı, sen kendi kuşlarında bilezik veya boncuk takar mısın? Bir sorar mısın?
Boncuğu çok takarım.
Boncuğu çok takarsın. Ama markalı markalı bile markalı kuşların yok.
Yok yok onu onu bilmem.
Doğru mu? Markayı bilmem ben diyor. Boncuğu çok tak.
Arkayı biz internetten getiriyoruz. Ben bile daha giden sene belledim duruyor. kırk yaşına geldim zaten.
Değil mi?
Biz şey
Doğru diyorum valla. Kuşlar indi mi kuşumuz?
Yok. Ökün buraya bir kuş indi. Öyle bir yakışıklı kuş.
bizim Buhari'nin hani şu şey
Uçuyorlar abi.
Paça da şeyi
geliştirdi ya.
He.
kapatmış.
Markayı mı?
Markayı kapatmış. Ula kuş benim kuş gibi içeri koşuyor. Ula benim böyle kuşum yok diyor. Bir de tutunca kuşu o şey elime değdi marka.
Markası.
Bak dedim oğlanın adı yazıyor. Hemen başçavuşa söyledim, geldi aldı gitti.
Duydunuz mu? O kadar da temiz bir abimiz. Allah işinizi rast getirsin.
Hem de benim hoşuma gitmedi ben ya.
Abi şöyle son kez bu kuşları şey yapayım. Ee, göstereyim. Buranın hepsini alıyoruz. Akker dayı hepsini alıyoruz. Doğru mu? kırk bir.
kırk, kırk bir tane arkadaş.
kırk bir tane kuş.
Saydım.
Tamam. kırk bir tane kuş hepsini alıyoruz abi. Şöyle göstereyim. Zaten dumanlı, dumanlı benekli, boz, boz benekli, gök benekli, sarı var. Binde bir de sarı atıyor gördüğünüz gibi. Adam aha, sarı dişi de bu. Hay maşallah. Tepem oynadı namussuz. Eke abiler üç yaşında bir kuş. Adamın da kümesi şura Akker dayımın. Göstereyim hemen şöyle. Bir tane kuş bırakmayacağız. Buradan hepsini alacağız. Allah nasip etsin. Çoğu yavru, yumurtalarda falan da attı zaten. Yavru kaç tane var oğlum abi? dört beş tane yavru var Vural abi. Bozlar falan bak şu bozlar yavru. Bak şuradaki boz benekler falan yavru. Bak bunlar da hep uçmuş oynamış kuşlar. Bir tane adamın dediği gibi içlerinde sadece on tane kuş var. Zaten beşi diyor e, yavru, geri kalan da uçurmadığım diyor. Sökmediğim hayvanlar diyor. Bunlar tezgahta olacak abi. Yayını kapatayım. Biraz sıcak.
Ee, biraz da böyle şu kuşları bindirek, vay yavrum sarı gidiyor gene, çekemedim. Çok sıcaktan da görünmüyor kamera aslında.
Yem tası nereye gitti?
Çekemedim de. Yayını bir kapatayım. Emre abime herkesin huzurunda şöyle bir el salla Emre baba. Teşekkür ediyorum.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Baba sen de. Babamın da herkese selamlar. Abiler bunlar akşam tezgahta olacak. Aynen vallahi acemi kuşçu abi. Alan çok büyük kuşçu olur. Çok büyük kuşçu olur. Size şunu söyleyeyim. Tek kelime. Uçan da satlık. Uçan da satlık. Hepsi çıkacak abi. kırk bir tane kuş var. Hepsini alıyorum. Bir tane bile kuş koymuyorum. Sadece şunu size söyleyeyim. Kümesinizde yer olmayabilir. Bakın abi eleyin. Birer takım kuş alın bunlardan. Özellikle ve özellikle söylüyorum. Birer takım kuş alın. Beğenmeyene parasını elli katında geri iade edeceğim. Hiç korkmayın. Allah razı olsun Varol abi, babamın da herkese çok selam var. Emre abinin de herkese çok selam var. Yani şu duman, aha o dumanlı bu dumanlı. Kuyruğunun orası işareti mi? Dumanlı bu dumanlı. Bir tane kuş var, dumanlı da bir kuş var. Emre abi dün seyretmiş. Kuyruğunun orada bir işaret koydum kuşa diyor. Çok uzun gidiyor. Onu da Allah razı olsun Cem abi, onu da aldık. Abi kuşların hepsini aldık. Bir tane bile kuş bırakmadım.
Boz erkek, boz erkek.
Biliyorsunuz benim bir huyum var. Ya giderim kapıdan tek tek beğendiğim iki tane üç tane kuş alırım. Ya da böyle soylu kuşların kokunu kazırım. Bir tane bile bırakmam. Akker dayımın kuşların hepsini aldık. Akşam yayında olacak. Yayınımız dokuzu bulur. Kendiniz öyle ayarlayın bugün abi. Allah nasip ederse. Abi çok güzel kuşlar var. Alın, erkek dişi fark etmez alın ama bu kuşlardan soyu soyunu alın. Bizi bizini alın. Yani şöyle nasıl diyeyim şöyle. Kanı kanını alın ki araç içine geçmeyin. Araç içine geçtiğin zaman bu kapıdan ne kuş alabiliriz? Zaten kuş şey yapmıyor yok. Ee, bulamazsınız da.
Emre.
Ne?
Ee, Ömer abi akşam dokuzu bulur, dokuzu.
Ne olacak kenarda?
İndi mi duman?
Yani yirmi otuz diyelim demeyelim de biz onu dokuzu bulur akşam. Yani bir kapatıyorum. Allah'a emanet olun. Şu kuş da insin abi, hemen kolleyeceğiz. Dükkanımıza geçeceğiz. Akşam dokuzda görüşürüz. Rabbime emanetsiniz. Kalın sağlıcakla. Beğeni yapmayanlar da beğeni yapsınlar. Dediğim gibi Allah'a emanet olun. Akker teşekkür ederim. Allah razı olsun kapına davet ettiğin için, kuşlarını da verdiğin için.
Biz teşekkür ederiz sana.
Allah razı olsun dayıcım. Teşekkür ederim.
Teşekkür bizden.
Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.